Ceviz görkemli bir ağaçtır. Yaprakları bir hoş kokar. Yaz günleri gölgesi serin olur. Püfür püfür eser. Ancak gölgesinde uzun süre yatmak iyi sayılmaz. Çünkü ceviz ağacı sülfür gazı salgılar. Havadaki diğer gazlardan daha ağır olduğu için dibe çöker ve cevizin altında oturanı sersemletir. İnsanlar cevizleri yerken gölgesinden kaça dursun. Kemirgenlerin en sevimli ve ürkek olanlarından sincap ceviz ağacına yakın yerlerde yaşar. Ormandaki ceviz ağaçları mevsimi gelip tabi insanlar tarafından alınmıyorsa meyvesini dökünce sincaplar hararetli bir çalışmaya girişirler. Bu akıllı hayvanlar yiyebildikleri kadar cevizi yiyorlar. Artanları ise pençeleri arasına sıkıştırarak ağacın gölgesinden yaklaşık üç yüz metre kadar götürerek toprağa gömüyorlar. Her ceviz tanesi için ayrı ve birbirinden uzak çukurlar açıyorlar. Cevizleri gömüyorlar ve fark edilmemesi için üzerlerini dal ve yapraklar ile kapatıyorlar. Aslında bu sevimli kemirgen bu işlemi kendi neslinin devamı için yapmaktadır. Eğer ağaçtan düşen cevizler ağacın dibinde, yani gölgesinde toprak üstünde kalırsa yeni bir ceviz olma ihtimali yoktur. Çünkü çürüyüp yok olurlar. İşte sincaplar da ceviz tanelerini gölge olmayan açık araziye gömüyor. Orada yeni bir ceviz fidanının yeşerip gelişmesine zemin hazırlıyorlar. Böylece sincap nesli ile ceviz nesli birbirini besleyip tamamlayan bir döngü oluşturuyorlar. Kış gelip her yanı kar kaplamadan önce sincaplar sonbaharda gömdükleri cevizlerin yaklaşık yüzde yetmişini buluyor. Fakat yüzde otuzunu bulamıyorlar. Dolayısıyla bulunamayan yüzde otuzluk cevizler ormandaki ceviz ağacı sayısını hep beslemiş oluyor. Sistemde tıkır tıkır işliyor. İnsanlar ise birbiriyle didişip duruyor. Kin, nefret, ikiyüzlülük, açgözlülük, israf ne ararsan var. Bunlar da yetmiyormuş gibi ormanları talan edip havuzlu villalarda yaşıyoruz.